Kim hak ediyorsa kemer oraya gitsin. Antalya şu anda Şampiyonlar Ligi olmuş. Karamürsel yirmi sene önce Real Madrid'ti, şimdi amatör küme oldu. İki defa Kırkpınar'da başpehlivan ikincisi oldum. Final yaptım. Biri Recep Kara'yla, biri Şaban Yılmaz'la. Üç defa da üçüncü oldum. Ustalardan sonra en yüksek kariyere sahip pehlivanım. Tabii böyle bir şansa sahip olmak benim için de çok büyük gurur verici, onur verici bir durum. İnşallah bunu da bizden sonraki pehlivanlara aktarmaya özen göstereceğiz. Kırkpınar sahasında maç yapmak her baba yiğidin harcı değil. Orada maç yapmak zorundasın. Bu da bir cesaret ister, yürek ister. O da bende çok fazlasıyla var. Her zaman da gereğini yapmışımdır orada. Benim orada elde edemediğim tek e, başarı altın kemerim yok sadece. Hepsini tattım Allah'a şükürler olsun. Karamürsel'de ne yazık ki uzun yıllardan beri e, altyapı sorunu var. Soruna çözüm üretecek kişilerin böyle bir sorun olduğunu inanmadığı için sorun bir türlü ortadan kalkmıyor. Bu yüzden de alttan gelen pehlivanlar e, şimdi ayak çekmeyi, dalmayı yirmi beş yaşında öğreniyor. E, sonra diyorlar ki adamlara işte niye böyle oldu, niye şöyle oldu. E, adam on yaşında öğrenmesi gereken şeyi yirmi beş yaşında öğrenince e, böyle zorluklarla uğraşıyorsunuz. Ben güreşe evet on beş yaşında başladım. Aslında güreşin çok geç bir yaş, yaş, yaş değil ama ben fizik, fiziksel olarak iri bir adamdım, iri bir çocuktum. O zaman da tabii Ahmet Taşçı ustamız doksan üç senesinde zaten en hit noktadaydı. Zaten biz Ahmet Usta'nın yaptığı güreşe odaklanıp onun yaptığı güreş yapmaya çalışıyorduk. E bizim fiziksel yapımıza da uygun o zaman güreşler. Ama şimdi ben on beş yaşında yüz on altı kiloydum. E şimdi on beş yaşında seksen kilo olan adam e, benim yaptığım güreşi yapamaz. Buna farklı teknikler göstermek lazım. Farklı teknikler öğretmek lazım ki adam oradan ona opsiyon etsin. Mesela benim zamanımda da Gökhan Arıcı, başarılı olan sporcu Gökhan, Gökhan vardı. Hep fizikli adamlar. Çünkü o bir süreci kolay atlatıyorduk, atlatmıştık. Ondan sonra zaten fizikli adam, büyük adam güreşi yukarı daha daha rahat yapıyor. Büyük orta, baş altı başta. Çünkü orada e, yağlı güreş oyunları, serilik, hızlılık falan o zamanlar gerektirmiyordu. Yukarı zaten güreş yukarı zaten yukarı çıktıkça ağırlaşıyor. Biz e, o şekilde oradan yırttık ama şimdi onu yapma şansı çok yok. Şu anda kırk bin altı, iki bin altı yüz, iki bin yedi yüz tane güreş pehlivan güreşiyor. Her boyda üç yüz dört yüz kişi var. Oradan çıkman için mutlaka güreş altyapısı öğrenmek zorundasın. O cendereden çıkamazsın yani. Hayatımdaki en büyük hayalim Karamürsel'de güreş altyapısı oluşturmak, pehlivanlara otuz yıllık deneyimimi aktarabilmek, Karamürsel gibi bir yerden çok değerli pehlivanlar çıkması, Türkiye şampiyonları, Avrupa şampiyonları, dünya şampiyonları, olimpiyat şampiyonları, altın kemerli baş pehlivana çıkmasını arzu ediyorum gönlümce. Ha bu gözüken şu ki yakın dönemde olmayacak. Karamürsel'de altyapıya sorunu olduğunu inanan yöneticiler inşallah Karamürsel'de olur.
Gelir, yönetime gelir. E, bunlara önem verir. Bize de fikrimizi, acizane fikrimizi sorarlarsa anlatırız. E, yöneticilerle olur. Kendi şahsı gücümle olur. Yani bakarsınız bir yerden bir para buluruz. Te-, kendi tesisimizi kendimiz kurarız. Kendi okulumuzu kendimiz açarız. Burada da insanlara amme hizmeti yaparız. Hiçbir beklenti olmadan, menfaat olmadan buradan da Karamürsel'deki pehlivanlara kendi gücümüzle, kendi bilgilerimizle öyle bir hayalim var yani. üç sene sonra olmazsa beş sene sonra olacak, on sene sonra olmazsa yirmi sene sonra olacak. Ama bir gün inşallah e, Karamürsel'de değer, güreşe değer veren, önem veren, kendi çıkarları, menfaatleri için değil, Karamürsel'in geleceği için, Karamürsel'in gençliği için değer veren insanlar olur. İnşallah bize de fikrimizi sorarlarsa öyle bir yardımcı oluruz. Güzel, güzel, güzel. Güzel. Artık usta kalmadı, antrenör arıyor herkes. Bundan dolayı da yağlı güreşin, işte diyorlar ya güreşlerde neden atraksiyon olmuyor, neden güreş hareketi görmüyorsun? E çünkü statikleştirdiler güreşi. Güreş çok basitleştirdiler. Şimdi Ali Gürbüz olmasa, Fatih Atlı olmasa belki oyun göremeyeceğiz yani. Çok düz, düz, tek düzey güreş. Bekle, bekle, bekle. Puanlamadı bir koltuk altı geç. İşte altın kemer al. Tamam. Onu da almak çok zor. Fakat yağlı güreş oyunlarını al-, almış olmuyorsun. E bu şekilde sporcular da çoğaldıkça e, o sporcunun arada da yağlı güreş ustası olmuyor. O adam da kendine antrenör alıyor, arıyor. Temel kuvvet antrenmanlarını iyi veren, kondisyonlarını iyi veren antrenör arıyor. E, tabii beslenme, beslenme işleri de biliyorsun farklılaştı. Bu sefer de öyle olmuyor. Bizim çocukluk zamanımızda e, ustaların anlattıklarıyla, şimdiki usta, ustalar zaten anlatmıyor. Antrenör, antrenörleri var herkesin. Anlattığı şeyler pehlivanlara şimdi anlatsam komik geliyor. E, şimdi bir tek düzey antrenman sistemi başlamış. Güçlen, güçlenelim, işte güçlü olalım, kuvvetli devamlılık olsun. Zaten bir şekilde işi çözeriz diyor. O da e, seyir zevki kötü, yağlı güreş oyunları olmayan bir yağlı güreş müsabakası izle, izlemek zorunda bırakıyor herkesi de. Temel sorun bu. Bence en çok insanları yanıltan konu Ali Gürbüz. Niçin diyeceksin? Ya Ali Gürbüz kardeşim doğduğundan beri güreşiyor. Ali Gürbüz'ün, Gürbüz'ün güreş öğrenmeye ihtiyacı yok zaten. Sen şimdi Ali Gürbüz'ün iki kazık, paça kazık veya koltuk altı, oradan gel künde at, sarma. Ali Gürbüz zaten bunu on yaşında öğrenmiş, zaten bu işi on yaşında çözmüş. Ali Gürbüz'ün ihtiyacı olan tek şey fiziği kendine gelecek, yağ oranını ayarlayacak, kilosunu ayarlayacak, psikolojisini ayarlayacak, maça gidecek. E sen şimdi Ali Gürbüz'e örnek alırsan Burada yanılırsın. Çok zor işler bu işler ya. Doğru çalışmak en önemli şey. Kusursuz olmak zorundasın. Güreşin, güre, kondisyon, kuvvet, teknik, psikolojik destek, maç bilgileri, maç stratejileri hepsinin olmak zorunda. E, tabii bu da e, şimdiki çıraklar usta arıyorlar kendine. Güçlendirici arkadaşlar arıyorlar. Denesinler bakalım şanslarını. Yani başarı elde etmek için sporcu ruhuna sahip olmanız lazım. Bir adam sporcu doğacak. Yani uyuması, beslenmesi, sosyal yaşantısı, yaşamı, bunların hepsi, disiplini, hepsinin üst üste gelmesi bir bütünleşmesi lazım. Bir sporcu doğru beslenemiyorsa, doğru antrenman yapamıyorsa, doğru uyuyamıyorsa, zamanında uyumuyorsa, sosyal hayatı kötüyse başarı elde etmek çok zor. Başarı beklemek çok zor. Bunların hepsini erken yaşta çözerek, mutlaka erken yaşta çözerek doğru hamlelerle geliştirmek lazım. İnsan vücudu ölene kadar gelişiyor. İnsan, insan vücudu çok büyük bir mucize. Ölene kadar insan adalesi gelişiyor. Ve bunu da adale gelişiyorsa beyin de bir adale olduğu için beyin de gelişir. Kendinizi geliştirdikçe başarıya sahip olursunuz. Gelişmekten korkmamak lazım. Doğru bilgiler, yeni bilgiler, hepsinin açık olmak lazım. Bilgi aktarmaya çalışan ustalar, abiler, arkadaşlar, bunu sosyal ortamlarda da olabilir. Herkesten bilgilen, bilgilenmek lazım. Çünkü sizi, e, sizin aydınlanmanız için çok ufak nüanslar size hayatınızdan, hayatınızda farklı renkler gösterebilir. Farklı açıdan bakmaya itebilir. Onun için her şeyi değerlendirmek lazım. Sporcu açık olacak. Gelişime, bilime, ilime açık olacak yani. Ya Ali Gürbüz ya benim için gerçekten e, çok değerli bir pehlivan. Güreşin tüm argümanlarını sahaya yansıtabilen bir pehlivan. Ali Gürbüz şimdi adam bastırınca sarma vurur, iç kazık yapar, paça kazık yapar, künde atar. Ne isterse onu yapar. Ama şimdi diğer pehlivandan onu göremezsin. Ali'nin, hani adamın her şeyi pehlivan çocuğun yani. Ben aslında yeni nesil pehlivanların hepsini çok seviyorum. Çünkü biz çok biz artık eski pehlivan olduk. otuz yıldır güreşiyorum ben. Şimdi biz neler gördük yani. Şimdi onlardan sonra bunlar bize melaike gibi geliyor. Şimdi pehlivanlar, baş pehlivan adamlar, baş pehlivan çocukların hepsi aslan gibi çocuklar, altın gibi çocuklar. Ahlak desem var, terbiye desem var, pehlivanlık desem var, fizik desem var. Hepsi heykel gibi maşallah. O yüzden Ali Gürbüz'ün kemer almasını çok istiyorum. Canı gönülden de istiyorum yani. Bunu açık açık söylerim. Ne yapması gerektiği konusunda da acizane fikirlerim var tabii. Yani ama biz tabii Ali Gürbüz gibi bir pehlivana akıl vermek haddimize değil tabii de. Ama onun bir büyüğü olarak da zaten ben Ali Gürbüz'ün neler, neler yapması gerektiğini bildiğini eminim. Ondan hiç şüphem yok. Ama tabii e, sezona tabii iyi hazırlandığını da biliyorum. İyi hazır. Maç içerisinde zaten orada altı tane güreş yapacak. Altı güreşin sonunda altın kemer takacak. Orada bir, o Ali Gürbüz gibi e, bir seviyede pehlivan zaten maç stratejilerini çektiği kuraya göre yapacak. Çektiği adamlara göre maç maçlarını ayarlayacak. Orada sakin olması gerekiyor. Planlamalar yapması gerekiyor. Maç içerisinde dakikaları ayırıp maça ona göre kendi kurayı çektikten sonra maçın içerisinde kendi yaşaması gerekiyor. Bence Ali Gürbüz'ün oradan altın kemeri alacağını düşünüyorum. Allah da işini kolaylaştırsın inşallah. Çektiği kurallar güzel olsun. Rakiplerine Allah ummadığı gücü versin. İnşallah bu sene kemer alır. Benim gönlümden yatan o yani. O yapması gereken de biliyordur Ali Gürbüz. Ee, kimseye karşı kötülük düşünemem ben yani. Ali Antalya'ya da gidebilir. Zamanında Samsun'a da gitti, Ordu'ya da gitti, Muğla'ya da gitti. Yani bu oraya gidecek. Kim hak ediyorsa kemer oraya gitsin. Antalya şu anda Şampiyonlar Ligi olmuş. Karamürsel yirmi sene önce Real Madrid'ti. Şimdi amatör küme oldu. Nereye, hangi kulübe el atsanız farklı altyapı, yüz tane altyapıda öğrenci var. Tesisleşme var. Maaş deseniz var. Beslenme var. Alet edevat var. Malzeme var. E Antalya'ya gidecek tabii kemer. Nereye gidecek ya? Antalya gibi bir yerde altın kemer Antalya'da olmalı. Antalya güreşin altın kemerin ebedi, ebedi, ebedi sahibi olmalı. Olsun yani. Bunu fazlasıyla hak ediyor. Antalya halkı hak ediyor. Antalya'daki belediyeler hak ediyor. Antalya'daki kulüpler hak ediyor. Antalya gibi bir şehre altın kemer yakışır. Ebedi şekilde yakışır yani. Çoğu şehirden, çoğu ilçeden daha fazla yakışır. Binlerce pehlivan var. iki bin beş yüz tane pehlivan varsa Kırkpınar'da güreşen bin beş yüz tanesi de Antalyalı ya. Yani orada Antalya'ya gitmeyecek de kemer nereye gidecek yani? Zaten haksızlık olur. Zaten bu, bu iyi günlerimiz yani. Ben şimdi bir karamsel olarak konuşayım. Bunlar çok iyi günlerimiz. on sene sonra, yirmi sene sonra Kırkpınar'da güreşen seksen tane başpehlivandan yetmiş tanesi Antalyalı olur. iki bin yirmi iki yağlı güreş sezonu vallahi ben sabırsızlıkla bekliyorum. Yani al paramparça olmuş her taraf. Ben izliyorum sosyal medyadan. Herkes ayrı çalışıyor. Anladın mı? Yani ben kırk beş yaşındayım, ben bile çalışıyorum. Ona göre herkes akıllı olsun. Herkes çalışsın. Bakıyorum abi herkes ayrı çalışıyor. Altın kemer senesi diye Orhan'a bakıyorum. Çok farklı çalışıyor. İsmail'e bakıyorum çok farklı çalışıyor. Recep Kara'ya bakıyorum ayrı çalışıyor. Fatih Atlı ayrı çalışıyor. Karamselli başpehlivanlar ayrı çalışıyor. Yani bu sene iki bin yirmi iki senesi vallahi sahalardan çatırtı kopacak yani. Öyle hissediyorum. Büyük büyük maçlar olacak. Sabırsızlıkla bekliyorum. Beni çeken de çok dikkat etsin kendine. <laughs> Son senem. otuz yılın sonunda inşallah ben de bu senelere veda edeceğim bu sahalara. Şeref Eroğlu Federasyon Başkanı seçildi. Kendisini de sizin aracılığınızla başarılar diliyorum. Tabii bizi ilgilendiren kısmı yağlı güreş tarafı. Yağlı güreş as başkanı olarak da ustamız Ahmet Taşçı'yı görevlendirdi. Ben Ahmet Taşçı gibi bir değerin, ustanın burada başarılı olacağına inanıyorum. Güzel olacağını düşünüyorum. Yenilikçi olacağını düşünüyorum. Şeref Eroğlu'nun birkaç röportajını izledim. Sahadaki duruşlarla ilgili çok da hoşuma gitti. Mutlaka değişim, değişimler olması gerekiyor. Değişeceğini söyledi. Kendisine de başarılar diliyorum. Ya ben e, güreşin içinde olmak isterim tabii ama nerede olacağım önemli yani. Onu konuşurum, bilmiyorum. Şimdi böyle çok aradayım. Çünkü şeyden çok rahatsız oluyorum aslında. En çok rahatsız olduğum şey şu. Böyle alt boylarda veya kendi alt boylarda değil, tüm güreş içerisinde başpehlivanlar da yapıyor onu. Kendi müsabakaları bittikten sonra haksızlığa uğradığını düşünüp kuleye dönüp çok kötü söz söylüyorlar. Bana acayip yanlış geliyor. Oradaki ustaları zan, alt, zan altında bırakıyorlar. Yani ona çok böyle göz yumacağımı düşünemiyorum. Yapı olarak ona çok uygun değilim yani. Onun sonlandığı zaman belki bir şey olur ama adam kalkıp oradan herhalde seni seviyorum falan demiyor yani. Onun için de çok sıkıntılı bir, benim için çok sıkıntılı bir şey orası. Efsane, Aydın Demir'in olduğu, Ahmet Taşçı'nın olduğu yerde zaten güreşten uzak durmak mümkün değil. bin dokuz yüz doksan üç senesinde başlayan serüvenim bu sene kırk beş yaşına bastığım için son buluyor. yirmi dokuz yıllık bir güreş hayatım oldu. Bunun iki bin senesinde başa çıktım. Yani yirmi iki sene başta güreştim. Ee, yağlı güreş sayesinde kazandım her şeyimi. Ee, maddi manevi. Elde ettiğim her şey yağlı güreş sayesinde oldu. Ve yağlı güreşe de büyük borcum var. Bu borcu da her şekilde de ödemeye e, razıyım. Karşılığı neyse vermeye razıyım. Ee, buradaki güreş yaptığım, yaptığım senelerde güreşe başlama vesile olan e, Ahmet Taşçı, Kadir Birlik, Cino Mehmet, Sebahattin Kangal, Ustam Sebahattin Kangal'a sonsuz şükranlarımı sunuyorum. Güreş yaptığım dönemlerde her zaman yanımda olan annem babam, Allah onlardan razı olsun. Onlar sayesinde bunca zaman, bunca çilemi çektiler. Daha sonra e, eşim Mine Hanım'a da buradan sonsuz şükranlarımı sunuyorum. Annem babam haklarını helal etsinler. Eşim de öyle. Duygusallaşmayacağız dedik, duygusallaştık. Yani veda ediyoruz tabii. Veda edeceğiz. Zor bir veda olacak. İnşallah e, biz kırdığımız, mutlaka kırdığımız arkadaşlarımız olmuştur güreşirken. Yani burada güreşiyoruz. Sevişmiyoruz yani. Kırdığımız arkadaşlar varsa onlar da haklarını helal etsinler. Üzdüğümüz arkadaşlar, kavga ettiğimiz, kırgınlığımız olduğumuz herkes lütfen hakkını helal etsin. Buradan yağlı güreş seyircisine de sesleniyorum. Sizler de haklarını hakkınızı helal edin. Son senem. İnşallah güzel anılar bırakmışımdır. Ee, arkamda güzel güreşler bırakmışımdır.
Büyük bir kariyer bıraktım. Büyük bir kariyer yaptım. İnşallah bunun hakkını vermişimdir. Herkese buradan, benden de herkese hakkım helal olsun. Kimle küslüklerim, kırdıklarım, kavga ettik mutlaka insanlar oldu güreş sayesinde ne yazık ki oldu. Herkese benden yana hakkım helal olsun. Siz de hakkınızı helal edin. Herkesi çok seviyorum. Buradan herkese sonsuz şükranlarımı sunuyorum.